Hepinize merhaba arkadaşlar, yeni video ile sizlerleyiz. <clears throat> Bugün sizlerle yeni bir oyun videosu çekeceğiz. Bu oyunun ismi arkadaşlar Street Racing üçtü arkadaşlar. Ben hilesini yükledim. Yani F S'de yüklediğim yer var ya arkadaşlar, onlardan yükledim işte. Bakalım bunların hepsi full, tamam. Bu araçtan oynayalım bakalım. Hangisinde oynasak arkadaşlar? Şampiyonlukta oynayalım arkadaşlar. Evet bakalım. Tamam, bu araç iyi arkadaşlar. Evet. En az üç dört yapıp kapatırım arkadaşlar. Evet. Şimdi bu oyunda şey arkadaşlar. Hızlı gidebilmek için e, bunun gibi şeyler var. İki yol tıkladım daha hızlı gidiyor. Bunlara vurarak öldürebiliyorsunuz da az daha hızlandıktan sonra oluyor. Vurduk mesela, öldürdük bunu. Ah. Tamam. Tamam, gel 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 gel. Neyse vurmayı al. Tamam, sağda bay bay. Gel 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 gel. Al. Kırmızılıya vurdum. Kime vuracak ki? Al. Tamam, mavi de gitti arkadaşlar. Geriye kaldı dört kişi. Biri benim, üç kişi. Evet hadi bakalım. Ha. Ay. Ay. Eh. Ya geçme beni. Sizi öldürmezsem. Lan şampiyonluğu bu kadar çok mu istiyorsunuz? Tamam. İki kişi. O geri baştan başlamışlar. Sana yetişeceğim lan. Hadi. Hadi geçiyoruz. Geçiyoruz. Aha, tamam patlattık seni. Sana bay bay. Hayır ya, dönemedik. Dön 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 dön. Dön. Hadi lan. Hı hı, geçtim birini. Geçemedim. Hayır. Ya nasıl? Aha birini öldürdük. Tamam, kırmızılıya bay bay. Mavili senin için geliyor. Oha, o adam ne diyor? Lan. Lan oha lan, şu adam ne diyor öyle? Hadi ya, bu maçta birinci olamazsak olmaz ya. Aa, mavili gitti. Tamam evet tamam birinciyiz. Hadi. Hadi.
Hayır. Ya burada hep dönerken hep sıkışıyorum arkadaşlar. Evet. Evet, tam bir aracı la gene patlattık bu aracı. Evet. Bas. Bas bas, burada sola mı dönüyor? Evet. Desem. Evet, oh. Hayır. Aa, arkadaşlar çok çekişmeli. Nereden başlayacağız? Hadi. Hadi. Ay hapşurdum arkadaşlar. Evet hadi. Hadi. Hadi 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 hadi. Hadi ya hadi ya hadi ya. Adamlar bize yetişecek, hadi ya hadi. Aman ne yaptık biz? Aracı iyice yavaşlattık arkadaşlar. Ama bir şey olmaz. Hadi bakalım şimdi başlıyoruz. Lan delirttiniz beni. Hayır, ona uçsaydım. Aa, hızlı gidebilirdim. Alamadım hiçbirini. Şunu alırım, şunu alırım. Aldım. Şunu alayım. Şunu al, al tamam aldım. Evet, evet. Hadi dön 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 dön. Ya dönemiyor ya. Aracımız hızlı arkadaşlar. Hu hu, çok zordu. Ve çok zordu arkadaşlar. Oh be, sonunda. Sonunda. Bir de başka bir şey de oynayalım. Ee, başka neyde oynayalım? Araç olarak. Tamam güzel, bunu yendik şimdi. Nerede? Bu bakalım, bu da. Bu da. Hmm, güzel bir araç alıyorum arkadaşlar. Hmm, bak bu güzele benziyor. Daha güzeli var mı? Hı hı, başka. O. Geç. Şunu alıyorum arkadaşlar. Al kardeşim. Şimdi bunun her şeyini yükseltelim. Lak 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 lak. Hadi lan hadi lan. Tamam yükselttik. Şimdi bunu bir de şey yapalım. Hmm, rengi. Buna en iyi siyah yakışır. Evet, siyah güzel oldu arkadaşlar. Jantlarında da bu nasıl? Aa, bu iyi. Hı hı.
Hayır, hayır. Şu iyiydi arkadaşlar. Satın al. Of. Tamam, çok bayağı güzel bir aracımız var. Hayır, hayır, aracım, aracım. Heh. Of, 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 ne güzel. Aracım bak, bak. Gitgide iyileşiyor arkadaşlar. En iyi arabam. Hayır, hayır. Hmm, nerede benim aracım? Canım benim aracım. Tamam, of. Kariyerler. Klasik ustalar. Oo, tamam, bunlar daha zordur. Sadece beş seviye araba. Sadece beş seviye araba. Ya. Ya beş seviye araba bunlarmış ya. Git ya. Hemen şurada kendi arabamıza dönelim. Benim arabam nerede? Hah, burada. O zaman şuradan beş seviye arabalardan şuna tıkla bakalım. Güzel. Güzel. Bakın şimdi arkadaşlar, çok güzel bir yeni şekil olacak. Evet, klasik usta ben miyim? Hayır ama bu benim istediğim araç değil ki. Ya bu nasıl bir şey oyun ya? Lan sen patlatabildik mi? Hayır. Hadi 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 klasik ustalar, bunlar çok zor. Ağzına çakayım. Evet. Evet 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 evet. Bas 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 bas. Ulan bas bas. Bas. Ya bas bas bas. Lan bas sana bas. Bakın işte bu kötü. Ya bas sana bas ya. Dibimde bir tane araç geliyor arkadaşlar. Hayır. Of. Of of of. Ucuz atlattık, ucuz atlattık. Bas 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 bas. Aa, sana bay bay. Aa, çok güzel vuruş bir şekli. Hayır, araba önümüze geçti. Bir şey olmaz. Yeneriz, geçeriz. Gerekirse ölürüz, biteriz. Lan delirttiniz lan beni. Oo, gel gel gel. Aa, çok güzel bir vuruş şekli ve patladı. Yar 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 yar. Aldık. Hadi. Uçma uçma uçma. Hadi.
Ya şu araç durmadan önüme geçip duruyor ya. Bunu patlattıkça geliyorlar. Bir tane araba dibimde geliyor. Onu atlatabilirsek iyidir. Tamam tamam tamam, orada kaza yaptı herhalde. Hadi bas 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 bas. Tamam, güzel güzel, çok hızlı gittik. Aman. Ah. Hadi bakalım, hadi bakalım, devam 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 devam. Arkadaşlar çok zorlu buralar. Hadi hadi hadi. Açıldı. Hadi. Al al. Hadi be. Hadi hadi. Geliyorum. Hadi. Hala birinciyiz, hala birinciyiz, hadi. Hadi be, hadi. Al şunların birini alamadık zaten. Hadi dön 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 ya, vurmuyor şunu. Ve yeni şekli böyle olur arkadaşlar. Woohoo! Çok zorlu bir yarıştı arkadaşlar. Evet. Bakıyoruz şöyle. sekiz bin iki yüz otuz dokuz para geldi bize. Tamam, evet, güzel. Tamam. Sonraki bir yarış daha yapıp kapatalım. Benim arabam neredesin ya? Benim arabam. Biz A şeyindeyiz. Ben yanlış arabayla şey yaptım arkadaşlar. O da olmadı. Şu araç da iyiye benziyor. Neyse. Tamam işte bu araçla savaşacaktık biz. Hangisini indik biz? New York için şey istiyormuş. Ee, New York'a bir daha gir. Tamam, benim aracım, tamam. Benim araç. Bu sefer doğru araç gelsin ya. Hadi. Aa tamam. Tamam baba, bunda birinciyiz. Bunda birinciyiz. Onda da birinciydik. Bunda gene daha iyi birinciyiz. Bas baba bas. Hiçbir şey dinleme, bas. Oo, çok hızlı bir giriş yaptık. Of, oha. Oha, buralar hızlıyız. Lan lan lan, al şunu, al şunu, ortadakini alamadık. Aldık mı? Hayır, alamadık. Hayır, of of. Ay hayır. Ya ne kadar hızlı olmama rağmen şu adam hala benim önüme geçiyor. Bu nasıl bir e, klasik ustayı geçemez. Yani klasik usta. Oo. Arkadaşlar çok hızlı bir şekilde ilerlediğim. Ya niye bu kadar yavaşlıyoruz ya biz? iki yüz.
Hadi. Hadi ya, adam çok önde gidiyor. Haritada görmek üzere arkadaşlar. Orada gözüküyor olmalı lazım. Hadi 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 hadi. Hadi ya hadi ya hadi ya. Hadi hadi dön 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 dön. Adam bir yerde takılıp dursa anında geçeceğim. Hadi ya hadi ya hadi ya hadi ya hadi ya hadi hadi hadi. Hadi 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 hadi. Hadi hadi adam ya, adam takılacağını ben takılıyorum ya. Ben takılma. Takılma. Oo ya, ikinci olarak şey yaptık ya. Ya git ya, olmadı ki. Zaten yükseltmelerim full. Neyse bu. Ya bu oyun şey oldu ya. Çarpı. Güzel bir şey yok mu ya? Bir de bu arabayla denesek. Yükselt. Lak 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 lak. Ha arkadaşlar, ben bunun şeyini unuttum. Ya bunda çünkü bakımını yapmadık bunun. Bunun beyaz. Sonra bu da orijinal. Tamam. Bir de böyle deneyelim arkadaşlar. Böyle nasıl olacak? İlk başta hemen şurada e, e, nerede? Şampiyonluk oynayalım arkadaşlar. Hadi bakalım, bu sefer de yenmeyelim de görelim. Hadi be, bu sefer yeneceğiz. Bu sefer yeneceğiz arkadaşlar. Evet, yeneceğiz. Yeneceğiz. Yenmezsek olmuyor. Bu değişik, gene bir değişik araç geldi. Ama olsun. La kadan öndeki gat. Langadan sarıya pat. Girişin çok hızlı ve çok iyi bir giriş oldu arkadaşlar. Siz de böyle yaparak süperinizi doldurabilirsiniz. Bu oyunu size öneririm. Güzel bir oyun. İlk videolarımı izleyip ileri indirmek istiyorsanız ilk videolarımda F S'leri indirme videosu çekmiştim hani arkadaşlar. Ay. İşte orada şey yapabilirsiniz. Bir tane adam şu an dibimde geliyor. F S on dört, F S on altı çekmiştim. Gel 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 gel. Gel yanıma gel. Gel yanıma gel doğru. Hadi al al tamam, öndeki lah. Önde o arkadaki gitti. Uhu, bas. Bas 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 bas. Uf, çok hızlıyız. Ama adamlar hala benim peşimde. Bir rahat bırakın beni ya. Bir rahat bırakın.
Şimdi uçarak biri gelecek kesin. Orada zıplama şey. Allah batık aldık. Tamam aldık. Tamam aldık. Evet gel. İkinci tur. Hadi bakalım şimdi. Şurada yükselme şeyi vardı. Evet tamam güzel. Al. Öne geçmeyeceydin. Senin hatan. Al. Gene gitti şu. Bas gaza bas gaza bas gaza. Hadi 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 hadi. Hop. Nasıl güzel geçtik. Hadi bakalım hadi bakalım hadi hadi hadi. Oo, onlar artık haritada görükmüyor arkadaşlar. Çok öne geçtiğimiz için. Yani bayağı bir öne geçtik. Ondan sola dönüş varmış. Lan lan ağzına. Lan lan başlarım lan. Lan bastan turbo ver bana. Hadi hadi of. Çok güzel çok güzel aynen devam. Bana yetişmesinler yeter. Hadi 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 hadi. Lap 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 lap. Hu hu. Çok hızlıyız. Hadi hadi kaçla gidiyoruz şu anda? üç yüz yetmişe düşüyoruz ve finish kazandık. Huhu. Çok zorlu bir şey geçtik arkadaşlar. Arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bu oyunu size öneririm. Bu videoların da açıklaması istiyorsanız yorumlara yazın. Bir de kanalıma abone olun. Hepinize görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayınız.